Dur. Harika bir hikaye seni bekliyor. Hikaye adı: Kayıp Yayın Sırrı. 11. yüzyılın sonbaharında Orta Asya bozkırlarında rüzgar kurumuş otları savururken genç bir okçu olan Turan, babasından miras kalan eski kompozit yayı bulmak için günlerdir yoldaydı. Bu yay kavimlerinin en usta ustasının elinden çıkmış ancak yıllar önce bir baskın sırasında kaybolmuştu. Turan, dağ yamacındaki eski bir harabelikte iz sürerken taşların arasında paslanmış bir miğfer buldu. Miğferi kaldırmasıyla birlikte altındaki gizli geçit açıldı. Nemli merdivenlerden aşağı indiğinde bir zamanlar saklanmış bir savaş odasına ulaştı. Odanın ortasında üzerinde hayvan motifleri işlenmiş bir sandık duruyordu. Sandığı açtığında yay hala oradaydı. Ancak yanında hiç beklemediği bir şey daha vardı. Kayı boyunun eski savaş planlarını içeren bir parşömen. Parşömen, yaklaşan büyük bir savaşın kaderini değiştirecek bir düzeni anlatıyordu. Tam o sırada dışarıdan çelik sesleri yankılandı. Düşman keşif birlikleri onu takip etmişti. Turan yayı sırtına taktı, parşömeni göğsüne yerleştirip geçidin karanlığından dışarı fırladı. Bozkır'ın rüzgarı yüzüne çarparken gözleri kararlıydı. Bu sırrı yerine ulaştıracak, topraklarının kaderini değiştirecekti. Ve o gün tarihe kayıp yayın son taşıyıcısı Turan olarak geçti. Bu tarz daha fazla hikaye için beğenip abone olmayı unutmayın.